Sırf sizi anlayabilmek için sizin okuduğunuz gazeteleri okuyup sizin izlediğiniz televizyonları izliyorum. Köprüleri atmayalım, birbirimizi ötekileştirmeyelim diye. Size neden evet dediğinizi sorabiliyorum ama siz bana neden hayır dediğimi soramıyorsunuz. Beni anlamaktan, dahası yanılmış olmaktan korkuyorsunuz. Sizin bütün derdiniz Erdoğan'ın başkan olması. Neden? Çünkü Erdoğan'ı çok seviyorsunuz. Karınızı çok seviyorsunuz diye soyadını alıyor musunuz? Hayır, almıyorsunuz. Neden? Çünkü yasalar böyle söylüyor. O zaman bırakın Türkiye Cumhuriyeti rejim sistemi yasaları da aynen böyle kalsın. Verdiğimiz bütün mücadelenin Erdoğan başkan olmasın diye olduğunu sanıyorsunuz ama çok yanılıyorsunuz. Bizim ideolojimizde, bizim fikrimizde olan ama başkalarının yaşam hakkına saygı duymayan, onları yok sayan birinin de biz başkan olmasını istemeyiz. Bizim bütün derdimiz bizi yönetecek kişilerin adaletli, vicdanlı ve demokrasiye saygısının olması. Hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ındır diyorsunuz. Amenna, başımızın üstüne kainatı yaratan Allah. Ama bununla birlikte şeriat istediğinizde çok belli oluyor. Halkın iradesine dayalı olan insanlardan oluşan meclise de müsaade ederseniz hakimiyet kayıtsız şartsız milletin olsun. İkisini birbirine karıştırmazsak bize laik diyorlar ama siz bize dinsiz diyorsunuz. Oysa ki elhamdülillah hepimiz Müslümanız ama önce insan, önce insana kıymet vermek diyoruz. Birbirimize neden hayır, neden evet dediğimizi soralım. Birbirimizi anlamaya, dinlemeye çalışalım. Husumetle ve önyargıyla bakmayalım. Ben size sorsam neden evet dediğiniz iki tane ana sebep söyleyeceksiniz. Sözde kaosun bitmesi ve reise olan sevginiz. Oysa bahsettiğimiz şey Türkiye Cumhuriyeti rejimi sisteminin değişmesi ve değişmemesi. Çok daha önemli bir şey. Yani ben size bir sürü bir sürü sebep sayabilirim. En başları en kolayı şu. Kendi ipini çekmek gibi bir şey bu. Bunu anlamak çok mu zor? Bugün vakit varken düşünün, yarın çok çok geç olabilir. Gerçekten bak, bana sorun, sebeplerim hazır. Hepsini açıklayabilirim. Hemen sonra benden sonra ilk gördüğünüz kişiye neden hayır diyen ama birine neden hayır dediğini sorun. Yarın çok geç olabilir. Başkanlığa hayır. Başkanlığa hayır.
Sırf sizi anlayabilmek için sizin okuduğunuz gazeteleri okuyup sizin izlediğiniz televizyonları izlemeye çalışıyoruz. Köprüleri atmayalım, birbirimizi ötekileştirmeyelim diye size neden hayır dediğinizi sormaya çalışıyorum ama siz bana neden evet dediğimi soramıyorsunuz. Beni anlamaktan dahası ikna olmaktan korkuyorsunuz. Sizin bütün derdiniz Erdoğan'ın başkan olmaması, çünkü Erdoğan'dan nefret ediyorsunuz. Darbelere hayır diyorsunuz, istemiyoruz diyorsunuz ama yasaları değiştirmiyorsunuz. Neden? Çünkü Erdoğan nefreti gözünüzü karartmış. Oysa ki mevcut anayasa darbe anayasası. O zaman bırakın Türkiye Cumhuriyetimizin yasaları da değişsin. Verdiğiniz bütün mücadelenin Erdoğan başkan olmasın diye olduğunu biliyoruz ve hiç yanılmıyoruz. Sizin ideolojinizde, sizin fikrinizde olan başkalarının yaşam hakkına saygı duymayan, onları yok sayan birilerini biz vaktiyle gördük. Bizim bütün derdimiz bizi yönetecek kişilerin şu anda olduğu gibi vicdanlı ve demokrasiye saygılı olması. Hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ındır diyoruz. Amenna. Başımızın üstünde. Kainatı yaratan Allah, ama bununla birlikte Cumhuriyet rejiminde doğmuş, başka rejim görmemiş bizleri şeriatçılıkla suçluyorsunuz. Çok belli oluyor. Halkın iradesine dayalı olan insanlardan oluşan meclise de müsaade etmediniz. Halbuki hakimiyet kayıtsız şartsız milletinde. İkisini birbirine karıştırdınız. Siz kendinize laik diyorsunuz, bize dinsiz dediler diyorsunuz. Oysa ki elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Ama ne laisizm ne dinsizm. Önce insan, önce insana kıymet vermek diyoruz. Birbirimize neden evet neden hayır dediğimizi soralım. Birbirimizi anlamaya, dinlemeye çalışalım. Husumetle ve ön yargıyla bakmayalım. Halkın temsil edildiği mecliste olduğu gibi saldırarak, ısırarak yaklaşmayalım.
Size, bize sorsanız neden evet dediğimize dair yüzlerce sebep söyleyebiliriz. Bizim bahsettiğimiz şey Türkiye Cumhuriyeti rejiminin sisteminin değişmesi değil. Daha müreffeh, daha iyi olması. Çok daha önemli bir şey bu. Yani ben size bir sürü bir sürü sebep sayabilirim. En başta ve en kolayı şu. Kendi geleceğini inşa etmek gibi bir şey bu. Bunu anlamak çok mu zor? Bugün vakit varken düşünün. Yarın çok geç olabilir. Gerçekten bak. Bana sorun, sebeplerim hazır. Hepsini açıklayabilirim. Hemen sonra, benden sonra ilk gördüğünüz birine neden evet, evet diyen ama neden evet dediğini sorun. Yarın çok geç olabilir. Başkanlığa evet, başkanlığa evet.